Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Oyun oynuyoruz.
Öyle mi?
Hı hı.
Bilal Asaf sen ne yapıyorsun anneciğim?
Ama takamıyorum.
Takamıyor musun? Oğuzhan abinden yardım isteyebilirsin.
Gel beraber takalım. Gel.
Takamıyorum.
Bekle takayım.
Hamza. Ne yapıyorsun sen?
Oyun oynuyorum.
Direksiyonla mı oynuyorsun?
Hı.
Tamam aşkım.
Takalım bunu. Böyle.
Arabalar nerede?
Bunu da bekle. Bekle, onları sonra yapacağız.
Oo, ne güzel yol yapıyorlar. Hamza bakar mısın onlara? Ne yapıyorlar gördün mü?
Kapıyı
Sen de yardım edebilirsin Hamza.
Hadi gel.
Ya bu kapıyı kapatalım mı bu kapıyı?
Ver onu da koyayım.
Kapı değil orası.
Bir daha.
Kapıyı kapat kapıyı.
Tamam. Ver yolu Hamza. Aa yaptık.
Açık var mı?
Aa bak yaptık, daha yok.
Evet.
Hadi arabalarla şimdi gidelim.
Hadi arabalarınızı park edin bakalım.
Gel. Şuraya park edelim.
Hadi.
Gel. Onu da koy. Ben onu buraya koyalım. Bunu da alalım buraya.
Hamza ne yapıyorsun sen ya?
Gel bunu da alalım. Böyle. Bir.
O ses nereden çıktı?
Şuradan çıktı.
Öyle mi? Direksiyondan mı çıktı?
Evet.
Sen araba sürmeyi çok mu seviyorsun Hamza?
Evet.
Ha, büyüyünce sürecek misin araba?
Evet.
İnşallah. Bilal Asaf sen ne yapıyorsun?
Ay bunu koyayım mı büyük?
Koy anne. O büyük mü küçük mü?
Küçük araba.
Evet.
Hani bu büyük mü?
Bakayım. Evet, o orta boy.
Ver. Gel bunu buraya koyalım.
Aferin, Oğuzhan abimiz yardım ediyor.
Anne bu ne?
O ne? Küçük mü büyük mü?
Küçük.
Ama Bilal Asaf cevap versin. Küçük mü büyük mü Asaf?
Büyük değil.
Gel buraya koyalım da.
Evet, küçük o zaman.
Bunu da şuraya koy.
Hayır oraya koymayalım. Böyle kalsın burada.
Anne bu ne?
Oo.
Anne bu ne?
Ne sence oğlum o?
Bu ne?
Ne olduğunu söyle bakalım onun.
Araba.
Hamza, evet.
Aa. Anne ben şimdi bunları koyacağım.
Bak Hamza abinin yanında yer var ayağının orada. Evet.
Gel buraya koyalım bunu da. Ha, bak burada da var.
Kutuyu hep boşalttınız mı?
Hı?
Kutuyu hep boşalttınız mı?
Evet.
Az kaldı.
Oo, az kalmış. Hadi bakalım.
Anne az kaldı.
Sığdırabilecek.
Anne.
Kırmızı.
Bakalım sığdırabilecek misiniz arabaları?
Mavi mavi.
Sizce sığacak mı arabalar?
Hı?
Arabalar sığacak mı?
Sıcak. Sıcak. Ver.
Evet, bitti. Hadi alkışlıyorum sizi.
Gel onu da koyalım.
Aferin size.
Ama
Onu da, aa onu
Bitti.
koyacağım.
koymaya yer kalmadı.
Üstüne koyun bak, oradaki kamyonun üstüne koyun. Tamam.
Tamam.
Hadi bana el sallayın bakalım. Görüşürüz. Öptüm.